Arkadaşlar Didim Akbük'teyiz. Size bir arsa tanıtmaya çalışacağız. Sınırları belirleme anlamında bu güvenlik şeridini aldım. Arsanın sınırlarına çekeceğim. Denize sekiz yüz metre yakınlıkta, denize sekiz yüz metre yakınlıkta, metrekaresi üç yüz otuz iki metrekaredir. Fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L, dört milyon iki yüz elli bin T L. Denize sekiz yüz metre yakınlıkta. Ronay şey yap, böyle şeritli kadrajına ala ala gel. Denize sekiz yüz metre yakınlıkta, e, fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L, on beş otuz imarlıdır. Yani on beş otuz imarlıdır. Emsal on beş otuz imar, yüksekliği, kat yüksekliği altı elli arkadaşlar. Şimdi arsanın bir cephesini böyle göstermeye çalışıyoruz. Evet, bir cephesini böyle göstermeye çalıştık. Ronay şöyle bir, bir benim buraya geç. Bir de bu ipi, bu e, şeriti bir de böyle bir şey yap. Evet, bir göster. Ondan sonra ne yapacağız? Diğer köşeye geçeceğiz. üç yüz otuz iki metrekare, fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L. Denize ne kadar? Denize sekiz yüz metre yakınlıkta, fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L. dört milyon iki yüz elli bin T L. Buraya da bir çekiç getirdik. Demir getirmemiştik. Bu, bu taşa böyle sarayım. Ufak tefek, yani böyle neticede haritacılar da, normal haritacı gelse, kazık çaksa onların makinaları var. E bizim makinamız yok. O yüzden elli santim bir metre kayma olasılığı var. Onu da bilin arkadaşlar. Şimdi buradan yol aldık geldik. Bu ağaç bizim arsanın içinde kalıyor. Ondan sonra arsaya doğru, diğer köşeye doğru yol alıyoruz. Evet, temizlik yapmışlar. Bu çalı çırpılarda inşallah. Rone dikkat et, düşme. O ip bitti. İp bitti. Bu dedi ki bu iki yüz metre dedi. elli lira verdik aldık. İp bitti arkadaşlar. Ondan sonra ip de bitti. Sonra ne yaptık sonra? Geldik. Tamam, bir şey olmaz. Geldik geldik geldik. Valla ip bitti ip. <laughs> Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ha, geldik bu köşeye arkadaşlar. Ha, bu köşeye geldik. Bu köşeden de diğer köşeye gidiliyor. Bu köşeden de diğer köşeye gidiliyor. Ronay buraları bir tut. Buraları bir tut. Diğer, diğer ip arabada mıydı? Diğer ipi de saralım. Diğer ipi de saralım. Ka- kapat. Diğer ipi de bunu bir milyoncudan aldık sabah. Bize dedi iki yüz metre tül var dedi. Biz de geldik. Valla bu elli metre mi varmış? Bu ne çabuk bitti. O yüzden iki tane var bizde. Sonra bir daha alınca bir daha fazlasını alacağız. elli T L veriyordu topun başını. elli T L. Sonra ne yaptık? Dört tarafını başlamışken bitirelim. Sonra Sonra bir dahakinde tecrübe edinmiş olduk. Ondan sonra bir dahakinde daha fazla alırız ya da almayız. Ya fazla alırız ya da almayız. Şimdi dört tarafını gösterdik. Acaba bu ipleri bir daha kullanabilir miyiz? elli yüz lira gitti. yüz lira gitti. yüz liramız gitti. Sevgili arkadaşlar, arsamız bu. Denize sekiz yüz metre. Deniz meniz görmüyor. Bakın ben size söyleyeyim. Arsa bu. üç yüz otuz iki metre, dört milyon iki yüz elli bin T L. Hisseli miseli değil. Tek tapu. Dolayısıyla bilginiz olsun arkadaşlar. Deniz meniz görmüyor. Denize sekiz yüz metre. Akbük Cemevi'nin hemen üst tarafında. Akbük Cemevi'nin hemen üst tarafında. Ronay, dört tarafı gösterebiliyor musun? O çizgiler çıkıyor mu Ronay? Çizgiler çıkıyor. Arsa bu arkadaşlar. Daha nerede var? Çukur mevkinde bir tane var bizde. beş yüz metre. O altı milyon iki yüz. Bir tane bir dönüm var ileride. O on beş diyor, on üç diyor şimdi. Yukarıda bir daha tanıtmıştım. Onlar satıldı. Yeşiltepe'de bizde birkaç tane arsa var. Yeşiltepe'de, Seyrantepe'de, Bozseki'de var. Durum bu. Burada şimdi bizim ipi toplayıp bir daha kullanabilsek iyi olur. Kullanamazsak da yazık olacak. Bunu kullanınca içindeki bandı mandım var. Birbirine yapışacak herhalde. Bunu bir şeye sarmamız lazım. Bir daha kullanmamız. Değil mi Ronay? Etrafta da güzel evler yapılmış. Üst tarafta Atilla abinin bir evi var. Buranın en kral evi, değerli abimizin evi yukarıda. Buranın en kral evi o. Burada iki tane ev daha var. İki dönüm içinde. Beyefendi seksen milyon istiyor. Beyefendi seksen milyon istiyor. Onu da çekeceğiz herhalde. İki dönümü var. İki tane villa var içinde. Biz de biraz münazara yaptık abiyle. Ben de arsa fiyatını esas aldım. Sonra maliyeti esas aldım beyefendiyle. Biraz indirmeye çalıştım. O da diyor ki elektrikten işte enerji alıyorum. Artezyenim var. Birçok ekstram var dedi. Durum bu. Ronay, bir de bu ortaya geç. Arsamız bu muhterem arkadaşlar. Arsamız bu. Size göstermeye çalıştık. İlginiz, alakanız olursa bu arsa olur ya da başka bir arsa olur. Geçen videoda da demiştim, iki kişi doğru olsa üçüncüsü Allah'tır. O yüzden bize güveniyorsanız doğruluğumuza, ikimiz doğru olsak ilahi adalet de Mevlam da bizi yormayacak bir işler nasip eder. Saygılarımla iyi günler.